Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sıradan yaşardı. Kendisini tanımayan insanlar gördükleri zaman peygamber olup olmadığını ayırt edemezlerdi. Meşhur bir hadise var biliyorsunuz. Geliyor bir kabile, bir heyet geliyor görüşmeye. Hazreti Peygamber de kalkmış o esnada arkadaşlarına su ikram ediyor. Tam o esnada giriyorlar heyet içeriye. Men seyyidül kavm diyorlar. Bu kavmin efendisi kim? Yani Peygamber Efendimiz'i arıyorlar. Bu kavmin efendisi kim diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini aradıklarını fark ettiği için onlara cevap verebilecek, bize de bir mesaj olabilecek bir cümle söylüyor. Seyyidül kavmi hadimuhum. Bu kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Yani iki şey söylüyor. Aradığınız kişi benim. Bir de efendi olmak istiyorsanız hizmet edeceksiniz. Patronluk etmeyeceksiniz. Hizmet edeceksiniz. Şimdi bizim en küçük efendim bir alimimiz, bir hocamız, bir idarecimiz, bir yöneticimiz bir yerde olacak da insanlar kapıyı açmadığı zaman şoför gözleri yerinden fırlıyor. Nasıl bana kapı açmaz? Niye? Elin yok mu senin? Tutup açarsın böyle. Açılıyor. Nasıl beni görüp de efendim önünü iliklemez, el pençe divan durmaz, adeta önümde secdeye varmazsın. Haşa. Niye? Hatırlıyor musunuz? Bir fıkra anlatayım. Ee, camiye ne kadar uygun düşer bilmiyorum ama bir kez daha anlatmış olayım. Böyle varlığından dolayı herkesin hürmet ettiği, saygı gösterdiği bir zat ağa çıkıyor sokağa. Herkes el pençe divan, ayağa kalkıyorlar. Omuzlarına da ayı derisinden yapılmış bir şey atmış. Kürk öyle giymemiş. Böyle paltoyu, ceketi giymeden omuzlara atmak genellikle kabadayılık alameti, böyle ağalık alameti. Atmış omuzlarına ayı derisinden kürkü, çıkmış dışarıya, herkes ayağa kalkıyor. Aman efendim, aman efendim, el pençe divan, iki büktüm. Bir derviş hiç oralı değil. Oturmuş böyle duvarın dibine, hiç ne bakıyor ne kalkıyor. Şimdi birisi camiye girse, herkes kalksa da bir kişi otursa, herkesin gözü oturan tek kişinin üzerine yoğunlaşır. Bu niye kalkmadı acaba? Bunun bir kastı var. Canı sıkılır. Ağanın da gözü dervişin üzerine gidiyor. Herhalde beni tanımadı, gidip kendimi tanıtayım diyor. Başına gidiyor, beni tanımadın herhalde diyor. Tanıdım seni diyor. Kimim ben diyor. E kim olacaksın? Aslın bir damla kirli su, su, sonun bir avuç toprak diyor. Ağanın canı sıkılıyor. Diyor ki bırak aslımı sonumu benim. Şimdiki halime bak. Kimim ben? Şimdiki haline bakıyorum. Karnını yarsak, yarsak diyor, bağırsaklarından dışarıya pislik çıkar diyor. Sırtındaki o kürke gelince diyor, onu bir ayı bir ömür giydi yine dayılıktan kurtulamadı diyor. İnsanı elbise kıymetli yapmıyor. İnsanı mal, mülk, servet kıymetli yapmıyor.